bin dokuz yüz seksen sekizde Hindistan asıllı İngiliz yazar Selman Rüşdi, Şeytan Ayetleri adlı romanını yayımladı. Kitapta Hazreti Muhammed'in hayatından esinlenen kurgusal bölümler vardı. Özellikle şeytanın peygambere sahte ayetler fısıldadığı anlatısı Müslümanlarca ağır hakaret sayıldı. on dört Şubat bin dokuz yüz seksen dokuzda İran'ın dini lideri Ayetullah Humeyni, Rüşdi'nin ve kitabı yayımlayanların öldürülmesini isteyen bir fetva yayımladı. Bu kitabı yazan ve içeriğini bilen herkes ölüm cezasını hak etmiştir İfadesi büyük yankı uyandırdı. Bir devlet başkanının başka ülke vatandaşı hakkında ölüm çağrısı yapması olağanüstüydü. Rüşdi uzun yıllar gizlenerek yaşadı. Birçok ülkede protestolar çıktı, kitaplar yakıldı. Japonya'da çevirmeni öldürüldü, İtalya ve Norveç'teki yayıncıları saldırıya uğradı. İngiltere-İran ilişkileri kesildi, hatta İran Rüşdi'nin öldürülmesi için para ödülü koydu. bin dokuz yüz doksanların sonunda İran artık bu çağrıyı desteklemediğini açıkladı. Ancak fetva kaldırılmadı. iki bin yirmi ikide Rüşdi A B D'de bir etkinlikte bıçaklı saldırıya uğrayıp ağır yaralandı. Bu olay tartışmanın ve krizin hala sürdüğünü gösterdi. Beğenileriniz için teşekkürler. Bu tarz içerikler için abone olmayı unutmayın.